Arkadaşlar sizlerle birlikte buraya kışkırtma yapacağız.
Ben o anteni şuraya koydum.
Kübra'cığım. Ne yapıyorsun?
İyi.
Gelsene bir. Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Anne. <laughs> Tamam git ya. Ay. Kübra. yirmi dört saat kışkırtma yapıyoruz.
Hayır.
Bir şey olmuyor babiş. Bir şey olmuyor Dad. Good night Dad. Şimdi sonra kalkayım ben de. Ay. Evet, elime arkadaşlar. Benim bir de aşırı tuttu. Ay. Bakın bu benim madalyam. Bu da kardeşimin madalyası. Ben okumaya yaşamak istiyorum.
Var, ben anca duyuyorum.
Arkadaşlar. Ay, ışkırık tuttu. Beni de buradan görebilirsiniz. Ben Azra'yım. Arkadaşlar pijamalarımı da giydim. Bakın. Giyindim. Bakın. Bir küçük dinozor büyüye dönüştü. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu linke tıklarsanız çok seviniriz. Şurada bir tane link var. Abone link. Oraya basarsanız çok seviniriz. Hadi bye. Bye.